Alamadım.
Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta yine güzel bir
Artık bunu tamam versene.
Tamam, vereyim.
oyun oynayacağız. Ne yapacağız? Bugün,
Dediğimiz gibi bankayı soyacağız.
Dur tekrar versene be.
evet bugün banka soygunu yapacağız arkadaşlar.
Tekrar.
Hadi bakalım.
Şimdi baba ilk öncelikle polis kıyafeti giyin çünkü ben oraya polis olarak giriyorum ya.
Peki, giyelim bakalım.
Ben de bu.
Evet hadi başlayalım bakalım.
Tamam. Hadi benim arabaya atlayın. Pol- polis gibi davranın, tamam mı?
Hadi.
Hiçbir şey belli etmeyin.
Tamam. Ben niye oturamadım gene ya?
Gel baba.
Otur babaanne.
Tamam sen yürü yürüyerek gel.
Baba.
Bir saniye dört kapılı araç alayım o zaman.
Yani evet, iki kapılı araba alırsa tabii oturamayız.
Evet.
Evet, gidelim bakalım.
Gidelim.
Şimdi dört kapılı araba aldık, gidiyoruz arkadaşlar.
Bu da sapıymış.
Evet gidiyoruz. Bankaya geldik. Yavaş yavaş şöyle gidelim. Gelin baba.
Evet, bankadayız.
Dışı şüphe çekmeden uzaktan girelim.
Dur dişsisi gidelim.
Tamam şimdi.
Dişsiz.
Şurada beyaz kartı ben alıyorum. Siz sadece beni izleyin, tamam mı? Beni takip edin. Gel baba gel. Gel asansöre gel. Şurada aşağı kata inelim.
Hemen dişsizi o altına almamız gerekiyor.
Heh.
Orada bir tane daha.
Gel bu. Şey e, o tuşa basın.
Gelemiyoruz. Gelemiyoruz.
Bir saniye ben geliyorum. Heh. Ben alın siz de karttan baba.
Oğlum.
Beyaz kart alın, beyaz kart.
Beyaz kart.
Aynen silah bırakıp al. Gel Aybars sen de.
Aldım beyaz kartı.
Tamam gel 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 gel.
Evet.
Hadi şuraya doğru tutun. Bekle Aybars dur. Heh. Heh.
Oğlum niye
Oraya doğru tutun. Beyaz kartı.
basıldı?
Heh Aybars sen de yap.
Evet.
Dur böyle bir şey oluyor. Oğlum ben niye
Demek burası.
Getir Aybars getir.
yeri vermiyorum?
Demek burası. Evet.
Hadi gel baba gel.
Girdik içeri.
Onun için bu da sana ne?
Tamam dur dur Aybars dur. Ee, nereden girsek gelin buradan girelim.
Vay, özel şifreler var burada herhalde arkadaşlar. Burası ne?
Buraya nasıl giriliyordu?
Bilmiyordu. Sen de sen de.
Aa, şey lazım, balta alacağım, bekleyin.
Kartı mı tutacağız yine? Kart, kart okutmuyor değil mi burada böyle şey? Ha, balta var orada. Allah, ben ne oldu ya? Dışarıda kaldım.
Bir daha gir kartla.
Tamam.
Dur kıramadım. Dur kırayım.
Nereye kırıyorsunuz? Oraya mı kıracaksınız?
Evet.
Evet.
Kapıyı mı kıracaksınız?
Anahtar için.
Al anahtarı bakalım.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet, anahtarlığı da olmuyor.
Bekle. Ha bu anahtarı alıp şeyden gireceğiz.
Anahtarı ben aldım.
Ha dur.
E,
Aynen gelin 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 baba gel.
anahtarı bende.
Baba gel buradan gel baba.
Heh.
Buradan giriliyor anahtarla.
Açtım.
Gel baba gel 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 gel.
Geldim.
Tamam. Burayı nasıl açacağız? Bunu kartla.
Kırarak.
Kırarak mı? Kır bakayım o zaman.
Yok bunu. Bunu kırarak.
Evet kır.
Açılmıyor.
Çünkü ben öyle hatırlıyordum. Ne de kaçmıyor.
Açıldı açıldı.
Açıldı gel gel Aybars gel. Baba gel.
Aa, burada var bir tane.
Evet.
Oo, ne kasası bu böyle?
Ama burası başka kasa, öbür taraftaki de başka kasa.
Elmas kasası baba. Dur ilk önce elmasları alalım. Aybars burayı nasıl açacağız?
Bilmiyorum, anahtarla.
E, kırar, kırarakmış. Kırarak kırarak.
Hadi baltayla kır.
Kır Aybars. Onu değil orayı değil orayı değil.
Buraya mı?
Orayı evet.
Kır.
Kır Aybars hadi. Bu elmasların sahibi olalım.
Hadi. Kırın be.
Ben de burayı kıracağım. Sen orayı kır.
Hadi kır.
Ben, ben de farklı deneyeceğim.
Ben de etrafa bakıyorum gelen var mı diye.
Tamam. Bu işlemi hızlı tamamlamamız gerekiyor.
Hadi bakalım kırın. Çabuk kırın.
Evet kimse gelmeden. Aybars.
Burada.
Çekil bakalım dur.
Tabancayla mı yapsam?
Ben,
Tabancayla deneyelim bir kere de.
ben burayla bir şey yapıyorum. Dur önce aletini çıkar diyor. Arkadaşlar burayı hemen soyacağız. Kır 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 kır.
Hadi. Hadi de ama.
Aa anahtar mı lazım? Dur anahtarı madem alayım.
Benim anahtarım var.
A aç anahtarla.
Tamamdır, alayım ben çantada.
Benimki de yanımda. Ee, benim anahtarım yanımda.
Yok.
Nasıl açılacak? Çekil bakayım Aybars.
Olmuyor.
Hı.
Baltayla. Dur. Oğlum beni ateş ediyorsun.
Haydi.
Buradan başka bir şey lazım o zaman. Buradan ya da başka bir kart okuyucu.
Altın almaya gidelim mi o zaman?
Kart okuyucusu var burada bence. Burada bir başka kart okuyucusu var. Acaba nerede?
Evet.
Silahla ateş edelim bir de. Olmuyor. Burada kaldık.
Buradan çıkamıyoruz da. Kapıdan da çıkılmıyor.
Sonradan leşemiyor muyuz?
Hayır hayır burayı açacağız.
Kapıdan da çıkılmıyor.
Biz burayı açacağız baba.
Şu karşı duvardaki beyaz şeye bence kart okutmak lazımdı. Yanlış yaptık biz. Kırmızı şey.
Hayır hayır biz öyle girdik zaten buraya. Bizim aa Aybars çık çık çık.
Burada.
Çık çık. Dur.
Ama öyle ama öyle ona değmiyor ki.
Dur bekle. Onu böyle yapmamız lazım herhalde.
Yok öyle de olmuyor.
Adam.
Aa.
Silahla denemiştik biz. Yoksa
O paraları bizim almamız lazım. Baba.
Evet.
Şimdi siz bununla uğraşmaya devam edin. Bekleyin. Hemen geliyorum. Durun.
ha.
Siz bunu açmaya devam edin.
Oğlum
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tekrardan geleceğim ve bu kapıları açacağım.
Evet. Tamam.
<coughs> Siz devam edin. Şunu yapalım mı?
Evet arkadaşlar, elmasları alamadık ama altınlara girdik.
Bitcoin altınları, evet.
Altınların olduğu depoya girdik. Bakar mısın?
elmasları
Şu,
Benim
almadık.
şu kapıdan girdik ama vallahi biraz uğraştırdı bizi.
sayemde C I A'nin yüzünden. Benim sayemde.
Evet, altınlarımız burada. Altın dolu çanta arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Bütün kasalar altın dolu.
Alıyoruz.
Alalım altınları hemen. Toplayalım altınları.
Alınmıyor.
Hemen toplayın altınları.
Dur. Hadi hadi toplayın kasaları.
Hadi bakalım.
Toplayın altınları.
Her yer altın dolu arkadaşlar.
Şöyle çantayı doldurdum tüm altınları.
Doldurdun mu? Tamam, süper.
Elimde bir çanta var.
Hadi yeter, ben taşımayacağım, çok ağır çünkü.
Tamam.
Evet, şimdi buradan nasıl çıkacağız ona bakalım. Şimdi arkadaşlar bir pazar arabası alalım.
Evet. Bir, aha siz çıktınız.
Evet. Çıktık dışarı.
Tamam ben çıkarım. Siz rahat olun.
Tamam, çıktık. Biz dışarıdayız. Ertuğrul içeride. O da kapıda <laughs> ufalarak geçiyor. Ha, komedi ya. Evet. Biz çıktık dışarı.
Komedi seni biz dinliyoruz. Baba değil mi?
Evet.
Hani komedi seni oradan geçemezsin.
Baba beni pazar arabasıyla alsana be.
Alayım.
Ah, sen beni al.
Oğlum ben gittim.
Tamam. Ah. Biraz sağ tarafa doğru çek. Tamam. Bir daha. Aha tamam geçtim.
Olmadı. Geçti mi?
Evet.
E altınları almadık.
İyi hadi. Tamam, aldık bir aldık.
Aldık aldık.
Buradan ne yapacağız? Buradan nasıl geçeceğiz ya? Ya dümdüz yürüyorum ben.
Ee, aynen dümdüz yürü.
Aha çıktım.
Tamam. Dümdüz yürü Aybars. Hadi gidelim buradan.
Ee, çıktık da nereye geldik? Ha.
Gel gidiyoruz.
Hadi bakalım gidiyoruz. Çıkalım yukarı.
Tuşa basacağız.
Basın. Hadi bakalım aç.
Bas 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 abi bas baba.
Açın kapıları.
Aç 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 aç.
Evet.
Aa ben çıktım.
Baba.
Yanaş baba, kartı oraya okutmak için yanaşıyorsun.
Evet. Tamam, çıktık arkadaşlar.
O zengin olduk be.
Hadi bakalım.
Bu
Evet.
Hemen kaçalım polis gelmeden.
altınlar tabi, bu altınlar bir milyar dolar.
İyuu, iyuu. Kaç polis geliyor.
bir milyar dolar doldu.
Hemen kaçalım polis gelmeden.
Hani polis geliyor değil mi? Sirenleri duyuyorum ben. İyuu, iyuu, iyuu,
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
iyuu, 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 iyuu.
Aybars sessiz ol Aybars.
Kaçıyoruz arkadaşlar.
Kurtulduk arkadaşlar.
Ay kurtulduk bak.
Zengin olduk.
Zengin olduk. Evimize doğru gidelim. Zengin olduk.
Bunlar kim ya?
Aa bir saniye. Burası benim evim.
Evet.
Karşıdaki senin evine ne oldu baba?
Benim de yok şu an. Bunlar kim ya?
Benim karavanım Ben mangal
Allah Allah.
Hayırdır hayırdır dayıoğlu.
yapalım mı? Ama bana dilerim mi diyelim?
Burada benim evim vardı. Siz benim evimi ne yaptınız?
Bay bay mı bir şeyler yazıyorlar.
Benim evim nerede benim evim? Siz kimsiniz la?
Al baba sen evine al.
Tiplere bak.
Onlar, onlar sıradım ben.
Bay bay reis falan. Kim la bu?
Bunlar sıradım ben. Sekiz onlar bir şey yiyebilir.
Allah Allah.
Hadi, hadi.
Neyse. Hadi hadi paralar gidelim biz.
İşte zengin olduk.
Hadi paraların üstünde yatarım, böyle uyuyalım. Bu desiye.
Baba şimdi e, bugün bugünün hatırına, bugün yaptığımız şeylerin hatırına şöyle bir parti yapalım.
Ertuğrul bir versene. Bir şey yapsam.
Bir saniye bak.
Biz evde şey yapamıyoruz ya.
Dur. Evet, Aybars git.
Bir şey yapamıyoruz ya.
Dur dur bir.
Oh yatalım bari.
Durdurdun mu? Aybars getir telefonu bakayım bir.
Evet arkadaşlar. Vay evet arkadaşlar, bugün topladığımız altınlar, paralar, sandık sandık.
Paralar.
Vay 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 vay. Ya arkadaş Aybars paraların içinde yüzüyor resmen ya. Evet zengin olduk. Ben size diyorum arkadaşlar. Biz bu işi iyi başardık. Vallahi her yer altın, para, ganimet dolu. Ganimet dolu, kasa kasa.
Evet.
Paralar ve altınlar görmüş olduğunuz gibi
Çok zenginiz çok. Burada yüzüyorum, hatta yüzüyorum.
görmüş olduğunuz gibi dolu. Evet. Para ve altınlar.
Çok güzel.
Çok güzel, iyi bir iş başardık. Zengin olduk. Evet. Sizler de bizi takip ederek bu şekilde oyuna destek olabilirsiniz.
Oh burada spor yapıyorum oğlum.
Yorum ve beğeni yaparak bize destek olabilirsiniz.
Evet.
Sizlerden desteklerinizi bekliyoruz.
Ve bizim ve bizim kalbimizi kırmayın.
Kanalımıza abone olun. Evet. Ve bizim kalbimizi kırmayın dedi Aybars. Hadi bakın bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Bana
Hoşça kalın.
dın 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 dın
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi bakın hoşça kalın.
dın. Hoşçakalın, bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.